Peynir. O kadar çok tost peyniri var ki tost peyniri diye biz aslında e, yani tostlara kullanmak için belki de şimdi işte e, mali durumumuz ancak ona yettiği için kahvaltı sofrasına onu koyabiliyoruz. Ama gerçekten bunlar peynir mi?
Bunlar üzgünüm ki Hülya Hanım gerçekten peynir değil. Son zamanlarda maalesef ki toz peyniri, eritme peyniri gibi e, peynir e, çeşitleri ortaya çıkıyor. Bir kere Türk Gıda Kodeksi'ne göre toz peyniri diye bir tost peyniri diye bir peynir türü aslında yok. Ama firmalar bunları farklı maddeler içerisine katarak da e, bizlere peynirmiş gibi yedirme peşindeler. Hazır U H T sütleri ya da hazır plastik kaplarda tarihi yaklaşan sütleri ve yoğurtları topluyorlar. Hı hı. Endüstri zarar etmesin diye fabrikalara geri götürüyorlar. Bunları bizim karşımıza yok toz peyniri, yok eritme peynir, yok üçgen peynir, yok sürübitir peynir gibi e, tuhaf tuhaf isimlerle karşımıza çıkartıyorlar. Peki ben bunun bir e, gerçek peynir olmadığını nereden anlayabilirim? Etiketini aldığımız zaman Hülya Hanım, emülsifiye edici tuzlar kullanılmıştır ibaresi varsa, emülsifiye edici tuzlar, bilin ki o peynir değil. O peynir değil, ondan uzak durmamız lazım.
Hı hı.
Peynir alırken birkaç tane kriterimiz çok önemli. Bunların en başında mümkün mertebe şırdan mayalı olması çok kıymetli.
Hı hı.
Şırdan mayası hayvanın midesinden ve bağırsaklarından elde edilen probiyotik deposu. Kaşar peynir de ülkemizde çok kıymetli. bir kilo kaşar peynir üretmek için yaklaşık olarak on bir on iki litre süt kullanılması gerekiyor.
Evet.
Şu an bir litre süt ortalama otuz T L bantlarında, on litre süt kullansam üç yüz T L.
üç yüz lira.
En az üç yüz lira. Demek ki kilosu en az üç yüz T L olması gerekiyor. Aldığınız bir peynirden emin değilseniz peynirinizi bir kaba yerleştireceksiniz. Üstüne elma sirkesi ya da üzüm sirkesi koyacaksınız. beş ila on dakika içerisinde peyniriniz e, bir labirent çöküyormuş gibi çöküyorsa, tıpkı bir kumdan kale yaptınız, peyniriniz direkt çöküyorsa, suyun üstünde pare pare gök, gökkuşağı renkleri çıkıyorsa e, bilin ki o peynir sahte peynir.
Hmm.
E, maalesef ki artık şu an peynirlerde yapay et, yapay yumurta konuştuğumuz gibi yapay peynirler, sahte peynirler de e, raflarda kol geziyor. Özellikle bu eritme peynirlerine, sürbitir peynirlere, e, toz peynirlere çok dikkat edeceğiz. Ülkemizde toz peyniri diye bir peynir yoktur. Bunun altını tekrardan çizmek istiyorum. Sirke batırdıktan sonra beyaz peynirinize veya kalıp peynirinize e, suyun rengi çok değişiyorsa, peynir hemen böyle çö- e, yamuk yumuk bir hale geliyorsa, jöleleşme kıvamına geliyorsa bilin ki o peynir e, gerçek peynir değil. Ülkemizde şu an bu anlamda da çok büyük bir e, sıkıntılı durumlar söz konusu.
Yani aslında zeytinyağında nasıl tağşişi konuşuyorsak ki ona da değineceğiz şimdi birazdan. Peynirde de tağşiş söz konusu. Aslında biz peynir yerine başka şeyler yiyor olabiliriz. Ben de bir parantez açmak isterim. Çok sevdiğim, çok uzun süredir beni takip eden bir takipçim, kimya mühendisi, Instagram'dan bana yazdı. Dedi ki Hülya Hanım, o hani kalıp olarak marketten aldığınız e, kaşar peynirlerine, işte öyle bir fabrikada çalışıyormuş, peynir fabrikasında.
Evet.
Bir damla bir kimyasal damlatıyoruz. Geceden damlatıyoruz. Sabah biz fabrikaya geldiğimizde onu siz bir kalıp e, kaşar peyniri olarak görüyorsunuz dedi.
E, bunu da böyle parantez açalım. Başka bir günde belki bunu yine devamını konuşuruz.
Bunu kesinlikle. Ben onu daha da ileriye götüreyim Hülya Hanım. Peçete. Normal evde kullandığımız peçetelerden kaşar peyniri yapılıyor.
Hmm.
Margarinden kaşar peyniri yapılıyor. Hani insanların böyle daha fazla midesini bulandırmak istemediğim için bu noktada bu noktada e, bitiriyorum. E, inanın ki size margarinden bile kaşar peyniri yapılıyor. Burada bireysel bireysel çapta evet gözlerimizi açmamız gerekiyor ama daha büyük çapta e, benlik ya da e, karşıdaki ins- izleyen insanlık olay değil, devlet politikası haline gelmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.